Heh. Şunları götür gel çabuk.
Tamam.
Ya da ver beye, sen fırındakileri çıkar.
Aman dikkat.
Dizi ver şunları da servise. Sonra da salatanın sosunu dök. Rıza da gidecek günü buldu yani. Ama ne bilsin gelir gelmez işe boğulacağımızı. Heh, sen şu tabakları al. Havuçları da çıkarsana dolaptan. Çabuk hadi çabuk. Hay Allah'ım ya, sırası mı şimdi? Baksana şu telefona.
Efendim.
Sema sen misin?
Evet buyurun.
Benim Katya.
Ne oldu?
Katya.
Kapat kapat kapat.
Alo?
Efendim.
Nesrin'i verir misin lütfen?
Sizi istiyor.
Yok yok.
Nesrin Hanım şu anda meşgul.
Lütfen, çok önemli.
Ama çok meşgul. Önemli diyor.
Ver şunu bana. Alo.
Nesrin merhaba. Seni arayamadım daha önce.
Yine de aramamış ol. Unut bu kapıyı artık. Bir daha çalma sakın.
Kapatma Nesrin. Sana teşekkür edemedim. Borçluyum sana. Beni uyardın, hayatımı kurtardın.
Önemli değil, önemli değil. Hadi kapatmak zorundayım ben.
Beşir'i gördüm biraz önce. Hastanedeydim. Gözlerime inanamadım Nesrin. Çok kötülemiş. Bitmiş artık.
Biliyorum, Şayeste abla söyledi. Ama kusura bakma, gerçekten çok meşgulüm. Burası bayram yeri gibi. Masaya oturuyorlar bile. Koş koş, hadi kapatıyorum.
Seninle bir ara konuşalım.
Ya benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok.
Ama benim sana anlatacaklarım var. Sizinkilerle ilgili çok önemli şeyler. Yeni numaramı yaz bir kenara. Ara beni sonra.
Aramayacağım ama... Hadi söyle bakayım. Evet. doksan beş.
Ara ama lütfen konuşalım. Bekliyorum telefonunu.
Ararım ararım. Hadi güle güle. Şu patatesi al.
Yukarıyı topladım. Başka bir şey var mı yapılacak?
Yok yok. Yat hadi sen.
Rıza Bey bir şey ister mi?
<laughs> Çoktan uyudu Rıza Bey. Rıza Bey'in bu evin temposuna alışması için daha çok zaman var.
<laughs> İyi geceler.
İyi geceler. Allah rahatlık versin.
Efendim Nesrin.
Uyandırdın mı?
Yok, internet kafedeyim. İş ilanlarına bakıyorum.
Anladım.
Bir an önce iş bulmam lazım.
Bulursun hayırlısı.
Arayacağını biliyordum.
Senin anlatacaklarını merak ettiğimden değil, neredesin, ne yapıyorsun diye merak ettiğimden aradım.
Tamam tamam, kızma.
Birdenbire ne oldu da gittim merak etmiyor muyum? Ediyorum ama sormuyorum. Aman eteğime çamur bulaşır Allah korusun.
O evde çok büyük olaylar çıkacak Nesrin. Çok da uzak değil, ben sana söyleyeyim. Yer yerinden oynayacak.
Sus, ağzından yel alsın. Pişman ettin aradığımı, hadi kapatıyorum ben.
Dur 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 dur. Kapatma ne olur.
Abuk subuk konuşma sen de o zaman.
Şu kadarını söyleyeyim ki bil ki olacaklardan ben sorumlu değilim. Bütün bunların sebebi Bihter Hanım.
Ne diyorsun sen yine ya? Bihter Hanım ne yapmış da ne olacak?
Hilmi Önal her şeyi biliyor Nesrin. Boşa konuşmuyor. Bütün iddiaları da doğru. Bunu ben söylüyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.